Ben de bir git ya.
Başladık.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ay'a giden astronot yapıyoruz.
Bugün sizlerle beraber
Badem de benim kafama konmuştu ya.
Evet. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir etkinlikle birlikte sizinleyiz ve hem çok basit hem de çok güzel bir dekor olacak bir etkinlik.
Evet. Basit mi?
arkadaşlar
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir böyle beyaz küre gibi bir şey.
Evet, beyaz bir gibi bir küre, folyo.
Sonra Sonra bir tane yumurta şeyi.
koyuyor.
Evet, yumurta kabı.
Onu şimdi arkadaşlar şöyle yapıştıracağız.
Şöyle.
Sonra gri rengiyle boyayacağız.
Evet. Evet.
Tabii bizim gri rengimiz olmadığı için beyaz ve siyahı karıştırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu kadar basit ve pratik. Şimdi yaptıkça ne kadar basit ve pratik olduğunu göreceksiniz.
Ben bir tane yaptım arkadaşlar.
Şimdi ben de bir şeyler yaptım.
Evet, Uygar bir tane kesti bilene. Onlar nedir Menesacığım?
Banttan Kuromi ve arkadaşım da bana tavşan yaptı.
Evet, bunları bize kim yaptı?
Birini arkadaşım yaptı, birini annem ve arkadaşım yaptı.
Evet, Hira ile beraber yaptık bunları. Buradan Hira'ya da kocaman sevgiler, Menesa'nın sınıf arkadaşı.
Hani Hila kim tanımıyorlar. Arkadaşlar Hila kim diyorsanız ablamın bir tane arkadaşı.
Bakın arkadaşlar bu.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ben de bunun şey böyle yiyeceklerini yaptım.
<laughs> Bu da güzel olmuş ya, değil mi?
Değil mi? Hadi ilk önce o zaman bunları keselim.
Hadi o zaman hemen kartonlarımızı keselim ve uzaya giden astrotu, astronotumuzu yapalım.
Anne bugün, anne bugün de hepsini bitirebilecek miyim?
Uzaya gideyim mi? Anne aklıma bir fikir geldi.
Evet, bugün aslında çok basit.
Benim adım U'yla başlıyor ya.
Evet.
U.
Uygar izledim.
Artık benim adım uzaya giden Uygar.
<laughs> İnşallah uzaya gidebilirsin büyüdüğünde.
Arkadaşlar ben e, pilot olmayı da düşünüyorum, astronot da olmayı düşünüyorum.
Evet.
Anne şöyle bastırıyoruz.
Evet. Bastır içine birazcık. Çukur oluşsun.
Biraz da sert.
Evet. Tamam.
Şöyle.
Evet, aynen öyle. Uygar, o nasıl bir kesme taktiğidir? Arkadaşlara anlatır mısın acaba?
Arkadaşlar şimdi
Falçata gibi kesin.
<laughs> Hayır, öyle kesilmez. <laughs> Öyle kesilmez.
Anne
arkadaşlar
Ablanı izle.
falçataymış gibi.
ne? Ne yapayım arkadaşlar? Ben değişik yöntem bulmaya çalışıyorum hızlıca.
Anne falçata varmış gibi şöyle kesiyor.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar.
Küçük küçük yanardağlar gibi değil mi?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada Danone'ye benziyor.
Anne bunu da çok eşmişsiniz.
Arkadaşlar
Evet, şimdi ben şipşak yapıyorum ve bütün kartonlar kesilmiş oluyor.
şipşak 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 şap.
Şip.
Evet arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar şimdi bunları yapıştırıyoruz.
Bunları bitirdik arkadaşlar. Şimdi yapıştırmaya geçiyoruz.
Hemen arkadaşlar.
Hazır mısınız? Evet Uygar onları kenarına, böyle bu kenarlarına.
Anne içine yapıştırmayacağım.
Ben zaten orasına yapıştırıyorum.
Bakayım. <laughs> Evet Uygar. Hadi Uygar.
Arkadaşlar.
Evet.
Allah boyamayacağız.
Ya.
He, boyamayacağız.
Oluyor, oluyor.
Olamıyor.
Olacak, olacak.
Uygar bence çok zorlandı bunda.
Yok.
Uygar şuraya sürmedi. Evet arkadaşlar şimdi yapıştırıyorum.
Evet. Yapıştır.
Şuraya yapıştırıyorum.
Yapıştır, fark etmiyor. Evet, tamam.
Şimdi bunu arkadaşlar bir de gri rengi boyayacağım.
Ama önce bütün etrafını yapıştıracağız.
Sen nasıl?
Ondan sonra gri renge.
Sen nasıl dilek getirdi?
Uygar bir kere de ben yapıştırayım.
Hayır.
Anne.
Şunu kaldır, rahat gör diye.
Anne ben de yapıştırmak istiyorum.
Hayır. İlk önce isteyecektin. Ben yapış, ben tutacağım.
Gücün yetmiyor ama düğmeye basmak için sanki.
Anne ben de yapayım bir de.
Evet arkadaşlar, ilk bir tanesini yapıştırdık.
Çok ben gelmiyor, gelmiyor.
Bence geldi.
Yapacağımı öğrendim.
Çok büyük savaşlar veriyoruz şu anda bu silikonu sıkmak için.
Ya bırak. Bırak bırak. Ya bırak.
Tamam, onu bir yapsın, bitirsin. Evet, bitirdin mi Menesa?
Yapıştıramaz ki.
Yapıştır bakayım.
Yapıştıramaz.
Ya bırak ben yapış.
Şunu.
Anne ben anne ben yapıştırayım mı?
Evet, yapıştır.
Hayır.
Ben silikonlayayım mı?
Tamam, oldu.
Anne ben arkadaşlar sonunda Uygar'ı ikna ettik. Sıkamıyor yoksa.
Yine gelmiyor.
Babamı da çağırıyoruz gelmiyor. İnatçı. Anne! Anne! İnatçı. Anne! Anne!
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar küçük bir yaralanmadan sonra.
Biraz yüksek sesle konuş.
Evet arkadaşlar küçük bir yaralanmadan sonra şimdi boyamaya geçeceğiz. Bakar mısınız elime?
Evet, parmağını gösterir misin?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar silikonu kullanırken çok dikkatli olun. Bayağı kötü yaktı. Az önce de <laughs> anne yanıyor deyişi zaten.
Arkadaşlar. Parmağı o kadar kırmızı ki nasıl olmuş arkadaşlar elimiz.
Evet arkadaşlar, kazayla, belayla, ağlayarak, gülerek <laughs> ilk etkinliğimizi, ilk aşamasını bitirdik.
Arkadaşlar hayatımda böyle bir şey görüyorum. Ağlayan gölen.
Evet, şimdi ne, ne yapacağız?
Gülen.
Şimdi arkadaşlar bizim gri rengimiz olmadığı için beyazlı siyahı karıştıracağız.
Fırçalarımızı alacağız.
Ben biliyorsunuz ki çerçeve yaparken gri ile ay gri renk istemiştim ve beyazlı siyahı karıştırarak elde etmiştim.
Evet, şimdi
Hani benim fırçam yok.
Ama açamıyorum.
boyalarımızı karıştırdık.
Evet arkadaşlar şu an ben çekiyorum.
Biraz. Evet arkadaşlar. Allah bir beni göstersene, bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar sakın siz ama silikonlarla oynamayın.
Evet tamam.
Hatta alımızda çok küçük kardeşlerimiz olabiliyor bazen. Onlarla hiç.
Evet, evet.
Ben bile büyüğüm elimi yaktım.
Göster. Siyah ve beyazı karıştırdık. Bize şöyle bir ton lazım arkadaşlar.
Anne ama sen çok siyah ekledin.
Hayır, böyle iyi. Bir ton iyi.
Tamam. Dur.
Arkadaşlar benim fırçam bu.
Evet. Şimdi ben bir deneyeceğim, tamam mı?
Arkadaşlar siz hiç şey yapmayın, bir de biz Uygar'la biraz tartıştık. Hele siz hiç tartışmayın, ben yapacağım falan.
Küçük kardeşlerimiz varsa hiç tartışmasın.
Evet.
Anne biz boyayalım mı? Bunu da.
Siz bu şekilde boyayacaksınız ama bu buraları da.
Tamam.
Evet tamam.
Ben boyamaya geçiyorum.
Hadi arkadaşlar biz boyayıp gelelim.
<laughs> Benim çok hoşuma gitti. Ben boyayabilir miyim?
Hayır.
Anne üçümüz boyarsak babam çekmesi lazım.
Hayır.
Evet, ben, ben sizi çekeyim. En güzel zevkli yanı boyamaydı.
Sen de boyayabilirsin kendi bir yandan.
Oo, Menesa en iyi fırçayı almış.
Yo anne, en iyi fırça bu. Anne tam bazenleri boyayamıyor ablam içini falan.
Ver o fırçayı bana.
Bak.
Sakat paralı parmağım bu boyayı
<laughs> Sakat parmağı. Ay çok kızarmış anneciğim ya.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Geçmiş olsun.
Şu beyaz var, yer var ya, orası çok kötü acıyor.
Evet. Onun etrafı da bayağı kızardı.
Abla geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar kavga ediyoruz ama bir şey olunca direkt geçmiş olsun diyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? En yaralanan burada ablam. He. Hep ablam çok yaralanıyor.
Çok yaralanıyor.
Arkadaşlar ben başka bir günde parmağımı kapıya sıkıştırmıştım. Sürekli o ondan oldu.
Abla parmağım. Arkadaşlar boyamız kurudu. Uzayımız, ayımız kurudu. Ben ayı.
<laughs> Ayım ben.
Evet arkadaşlar e, şey şimdi boyamız kurudu.
Ayı.
Şimdi astronotumuzu yapacağız.
Evet, astronotumuzu nereden yapacağız?
Şunun gibi anne şunun gibi bir tane kapı yapacağız.
Evet arkadaşlar, şöyle bu size bir kromi bir tane örnek olsun. Böyle yuvarlak kafa, kol, bacak yapacağız. Bir üst üste koyup birleştireceğiz.
Uygar durar mısın abla?
Ama ilk önce bacaklarını yapalım.
Şöyle size göstereyim yakından.
Hayır. Anne ilk önce bacaklarımızı mı yapak yoksa?
Sen kafayı yap, Uygar bacakları yapsın.
Bu kapatılmıyor ki.
Boyadık güzelce.
O, o kadar da olmaz. Çok küçük oldu.
Bakayım. Yok, iyi. Kafası hazır.
Hani üstüne bir tane daha saralım mı böyle?
Evet, üstüne bir tane daha sar, daha güzel böyle gitsin.
Ne oldu mu?
Hayır, onlar çok küçük. <laughs> Uygar, niye minnak yapıyorsun?
Anne ne yapayım, böyle oldu. Arkadaşlar kafamız oldu şimdi.
Kafamız hazır. Şimdi bunun gibi, bunun ebatından biraz daha küçük gövde yapacağız.
Bunu gövde. Uygar elini çeker misin oradan? Hadi bak.
Kavga etmeyin folyo için. Folyomuz çok var. Rahat olun, sakin olun. O küçük olacak gene ama. Evet, küçük olacak. En az bu folyoyu komple onun için kullanman gerekirdi. Niye öyle baktın ki? <laughs>
Bu kadar yeter diye düşünüyorum.
O zaman şu yeter anne bence.
Yeter ikisi.
Gölge için.
Hı hı.
Zaten büyük olursa kafayı boyun yaparız.
Evet, o da olur.
Ses var ya.
Acıyor mu parmağın? Göstersene.
Okula gitmedim arkadaşlar. Sabah çok kötü ağladım.
Bulanıklaşıyor yakınlaşınca. Gösterme.
Arkadaşlar sabah çok kötü ağladım.
Evet, çok çok ağladı. Ağrıyor parmağım, acıyor. Çok acıyor parmağım.
Gölge olur.
<laughs> Niye gö kafa büyük oluyor ya? <laughs> Manyak mısın sen? Şöyle azıcık elimizde.
Arkadaşlar biz Türk bayrağı almak yerine kendimiz altmışlı boyam geldi ya hani şimdi.
Evet.
Onu da yapmak istedim. Test etmek istedim.
Hadi bakalım. Tamam, bu da hazır. Sen de kol yapmaya geç şimdi Menesa'cığım.
Anne hangisi kafa hangisi gövde
Şu gövde mi?
Onu ayarlarız sonra.
olur? Yuvarlak.
Bu da el yaparız.
Uygar gel şuradan. Bunlar hayır, oradan değil. Şuradan kaymasın. Bak kayıyor.
O zaman anne ben oraya geçeyim, sen buraya geç. Ne?
Sen yapıştıracaksın değil mi?
Ulan ben tut dedi ya. Bir geçecek misin buraya?
Şurada dur anneciğim.
Burada bekliyorum istemiyorum.
Bu hazır.
Şuradan sandalye çek kendi.
Diğer tarafa geçsene.
O ayak mı? Kol mu? Ayağı nasıl yaptığını anne gösterebilir misin bana?
Ben yaptım.
Burada çekiyorum. Ayak yapmadım.
Hayır. Neden?
Ben yaptım bacakları ya abla.
Bacaklar demiyorum, ayak diyorum.
Benim kamerada değil değil mi?
Yok değil.
Yaklaştı iyice.
Ana ayak neden yapmadın? Öyle o zaman neden yaptın? Arkadaşlar size şöyle e, göstereyim.
Arkadaşlar hayatımda ilk defa böyle bir şey. Anne, anne aslında sen bunu bana donuk eli yapabilirsin.
Aslında çok güzel gözüküyor da kamera değil.
Ya da Thanos'un eldiveni.
Uygar ne olur. Bak. Melisa yaklaş.
Yaklaştım.
Melisa iyice detayı çek lütfen.
Çekiyorum anne. Sen kafaya yapıştırdın sanki. Göster bakayım.
Arkadaşlar nasıl olmuş?
Uygar seni çekmiyorum şu an.
Melisa yaklaş, uzaklaşma.
Elim mi?
Astronotumuzu göster anneciğim. Şimdi <laughs> evet.
Gösterme.
Çok komik durdu. Anne Minecraft var ya, Minecraft'ın şeyi gibi durdu.
Yaklaş. <laughs> Eldivenlerini takacağım. <laughs>
Elini göstersene bir.
Bir dakika.
Elini göstersene anne.
Bir dakika.
Bir dakika. Uga bak dokunma, çok sıcak oldu.
Dokundu bile.
Eli dinozor eli gibi olmuş.
Hulk'un eli gibi olmuş.
Ver.
Hulk'un eli gibi olmuş abla.
Anne elini yapıştırmadıysan göstersin. Şöyle arkadaşlar. Dinozor ayağı gibi. Kepçe el gibi.
Hulk'un eli olmuş.
Şak.
Anne çok kocaman olmuş o ne?
Osmanlı tokatı atacak bu şimdi. <laughs>
Anne hani eldiven var ya, şöyle tutup tutuyorlar ya.
Evet.
Anne Hulk'un eli gibi olmuş.
İşte ona benziyor.
Anne.
Şimdi arkadaşlar astronotumuzu yapıştıralım üstüne. Hazır mısınız?
Hulk'un eli gibi olmuş.
Anne öbür ele takmadın.
Bir bunu takalım.
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Çok korkunç. Ay. Arkadaşlar benim parmağım şey yapmıştı ya.
Şu eliyle de tutacak. Tutacağız astronotumuzu. <laughs> Niye gülüyorsun?
<laughs> Çok komik oldu.
Hayır, bence çok güzel oldu.
Anne, anne boyamı verir misin?
Düştü.
Abla senin defterine yapabilir miyim?
Evet arkadaşlar şimdi ana astronotumuzu boyayacak mıyız?
Sadece ona maske yapacağız.
Arkadaşlar bence çok güzel bir etkinlik, siz de yapabilirsiniz.
Burası böyle tamamdır. Gel buraya.
Evet, evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi astronotumuz bitti arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Şimdi ben arkadaşlar astronotumuz bitti. Çok güzel olmamış mı?
Çok güzel oldu. Bence kendinizi bir alkışlayın. Bir alkışlayın.
Sen de alkışla anne.
Alkış, alkış, alkış. Beni de alkışlayın o zaman.
Sen de yaptın çünkü.
Üçümüz kocaman bir alkışı hak ettik bence ya.
Durun arkadaşlar, bir şey yapacağım şimdi. O benim uzayım, o benim ayım.
Koy bakayım yere, şöyle detaylı çekelim.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Türk bayrağı koyduk biz.
Evet, Türk bayrağımız.
Böyle. Bence siz de istiyorsanız kesinlikle yapabilirsiniz.
Arkadaş yapabilirsin. Ve yapılışı çok kolay arkadaş.
Bir kimin rafına koyalım bunu? Senin mi? İkinizin rafında da deneyelim.
Anne bak bunu masa süsü olarak yapalım. Sonra ben ve Uygar da yapalım.
Babanın oraya bırakalım mı? Babanın yerine.
Sonra bize de yapalım.
Evet arkadaşlar, bundan bir Menesa'ya ve bir Uygar'a daha yapacağız biz. Bu şimdi böyle elimizi ilk denemeydi değil mi?
Ama bu sefer daha güzel yapacağız.
Alıştırmaydı.
Arkadaşlar ama bir dahakine daha güzel yapacağız biz.
Evet.
Arkadaşlar oldu bence.
Arkadaşlar bu da güzel olmadı mı? Bence bu da çok güzel oldu. Yani bu bizim ilk denememiz ama biz bence çok başarılı olduk. Kendimizi tebrik edelim. Edelim. Şak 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 şak.
Hayır. Yanlış oldu. Söyleyeyim mi? Sadece burayı yuvarlak yapacaktık. Bir de kafasını.
Ama bundan da hiçbir şey olmaz
Evet.
Evet.
ya. Hadi bir babanın yerine koyalım bunu. Evet.
Evet arkadaşlar.
Nereye koyalım? Ama burası olmaz.
Hani ben buldum.
Şu rafa koy. Nereye?
Ben nereye koyacağımı buldum ben.
Nereye?
Ya buraya koyarız. Yok burası ya da olmasın.
Koydum.
Ya da şu raflara koyarız.
Ama
Ya da bunlar.
Ver şu çileği kaldıralım.
rafın üzerine yer.
Evet ya da bunlara koyarız.
Koy bakalım oraya.
Çileği nereye koyacağız?
Bence çok güzel oldu.
Babamın istediği yere koyar.
Çileği de buraya koyalım canım. Aa! <laughs> Biz koskocaman astronot yapmışız, uzaya göndermişiz.
Anne şu an koyarız bir şeyi.
Anam! Düşüyordu.
Anne!
Anne bacağı koptu.
Küçük bir kaza geçirdi ama onu tadilat ettik ve çok çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim.
Astronotumuz ayda kaza geçirdi.
Ay, ne yaptı astronotumuz?
Uzayda bacağı kırıldı.
<laughs> Doktor var mı orada?
Yok. Anne uzayda ay.
Yok mu?
Arkadaşlar bakar mısınız? Uzaya aldık astronot.
Anne buldum.
Uzaya aldık dünyadan. Astronot bir tane aldık. Sonra da buraya koyduk.
<laughs>
Ele geçirdik uzaya.
Ay o ay.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ee, ne diyecektim?
Şöyle şuna yaklaşalım.
Buldum arkadaşlar, uzaylı doktoru olabilir belki.
Bence o da sen, büyüyünce sen ol. Uzay doktoru sen ol.
Uzaya gidip doktor.
Evet, bence ne olacak ki?
Hayır.
Bunu alın bakalım elinize. İkiniz ortak. Uygar kafanı görelim. Uygar kafanı görelim. Evet. Sizi çok çok tebrik ediyorum.
Uçmuş gibi.
Arkadaşlara ne söyleyeceksiniz?
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne söyleyeyim?
Siz de yapabilirsiniz. Bence çok kolay ve çok basit.
Bence de evet, çok kolay ve çok basit ve hiçbir şey gerektirmiyor. Birkaç küçük malzeme.
Hiçbir şey gerektirmiyor mu?
Birkaç küçük malzeme sadece.
Anne sen eline yıldız mı yaptın?
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.